Muğla Otogarı'nın videosunu çekmeden önce ilk başta Muğla Otogarı'nın arkasındaki manzarayla başlamak istedim. Gördüğünüz gibi burada Muğla Otogarı'nın arka tarafında servisler bulunmakta. Muğla Belediyesi'ne ait belediye otobüsleri bulunmakta. Gördüğünüz gibi burası Muğla Otogarı'nın arka tarafı. Üst tarafa baktığımızda üst taraf çelik kondüksiyonla döşenmiş. Farklı bir güzellik katmış. Bu aşağı taraf tahminen otopark olması lazım. Minibüslerin, şehir içi minibüslerin otopark alanı. Burası oturma alanı. Şimdi ön tarafa geçelim. Arkadaşlar ön tarafa geçtiğimizde karşı tarafta gördüğünüz gibi taksi durağının bulunduğu alan. Burada Kamil Koç seyahat ettiğim araç burada. Görüyorsunuz otogarın alanı çelik kondüksiyonla döşenmiş, peronlar yapılmış. Burada gördüğünüz gibi bekleme alanı yapılıyor burada. Burada da bekleme alanı var. Burada gördüğünüz gibi kafe, restoran, lokanta bölümleri. Burası tuvalet bölümü. Karşı tarafta baktığımızda Pamukkale'nin aracı. Onun yanında hangi firmaydı bu? Yine Pamukkale ve yolcu bekleme salonu burası. Burada gördüğünüz gibi büfemiz mevcut.
Yine burada gördüğünüz gibi bir büfe daha var. Burada gördüğünüz gibi 2 adet Pamukkale ile 1 adet Kamil Koç'un aracı mevcut. Şimdi aşağıya doğru ilerleyelim. Burada gördüğünüz gibi Muğla Belediye Başkanı'nın halkına duyduğu sevgi belirtmekte. Burası başta söylediğim gibi Muğla Belediyesi'nin, yani Muğla Otogarı'nın alanı. Bodrum, Marmaris, Fethiye, Köyceğiz, Ortaca, Dalaman, Yatağan, Muttaş, Havalimanı, Ula, Akyaka ve çeşitli ilçelere giden halk otobüslerinin araç yeri. Arkadaşlar, Muğla Otogarı küçük olmakla beraber Muğla Belediyesi'nin mükemmel bir şekilde dizayn ettiği ufacık bir alan ama Muğla'yı idare edecek kapasiteye sahip. Burada emanetçi dükkanı mevcut. Burası tadilat bölümleri. Yine alt tarafta tuvalet ihtiyacınızı gidermek için alan mevcut. Burası mescit, emanethane.
Üst tarafa baktığımızda camakan döşemeyle kapatılmış, çelik konstrüksiyonla yapılmış alanı görmektesiniz. Şu an Metro Turizm'e ait Temsa Maraton gelmiş. Yine Ben Turizm'in aracı, Gaziantep Ben Turizm'in aracı. Evet. Sevgili dostlarım, gördüğünüz gibi Muğla Otogarı bu şekilde. Farklı, farklı bir özelliğe sahip değil. Bu videomu beğendiyseniz eğer like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız eğer bildirim tuşuna da basmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.